Değişmeye geldiği zaman yirmi sene futbol oynayıp yirmi dört sene antrenörlük yaptıktan sonra değiştiğimi söyleyenlere şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer siz değişirseniz dünyanız da değişir. Herkes de değişir. Önemli olan kendinizin değişmesidir. Çünkü algılamanız için o düşünce olması lazım. Dikta rejimiyle yetişmişseniz, baskıyla, otoriter bir anlayıştaysanız demokrasiden hiçbir şey alamazsınız. Önce kendinizle ilgili bu. O, dolayısıyla biz futbolu da bütünleştirerek söyleyeyim ki futbol ülkemizde bütün spor dallarında en çok sevilen spor dal, dalı olduğu için ön plana çıkıyor ama son yıllarda özellikle en büyük tehlike olarak görüyorum. Tehlike değil de diğer branşın başarısını söylerken futbolda ilgisizliği söylemek istiyorum. O daha sonra konumuz. Basketbol büyük bir atılım yaptı. Onu, ona geleceğim. Ama şu gün itibariyle baktığımız zaman e, ülke futbolunun o günden bugüne çok büyük aşamalar kaydettiğini söyleyebilirim. Türkiye'nin de sosyal, siyasal, ekonomik, yapısal bir değişimde olduğunu kabul edelim. Aslında görmek istemediğimiz de o. Çocukluğumda olan değerlerle bugünkü değerleri kıyaslama yanlışlığını yaşıyoruz. Yani o zaman aile olarak ben fakir ailenin çocuğu olarak denizde yüzüyordum, kumsalda oynuyordum, özgürdüm, organik meyveler yiyordum, hepsi ucuzdu. Fakir olmamıza rağmen. Ben bugün ekonomik durumu iyi bir baba olarak çocuğuma yüzdüremiyorum, yüzmeye getiremiyorum, organik meyve yediremiyorum. Dolayısıyla hangisi zenginlik onu da bilmiyorum. on beş yaşına kadar şehirden ayrılmadım ben. on beş yaşından sonra ayrıldım. Çocuklarım dünyayı geziyor, lisan biliyor ama hangimiz mutlu, hangimiz değil. Dolayısıyla tespitleri iyi yaparsak, plan, proje, sistem yaparsak gelecekle ilgili planlar kolaylaşır. Biz doğaçlama geldik. Sayın Denizli, Sayın Terim ve ben aynı dönem insanlarız. Zannediyorum Terim, ben, e, Terim benden küçük, Sayın Denizli benden büyük yaş olarak. Ben de dengeyi sağ-, sağlıyorum Türkiye'de. Genelde arada bir koyuluyorum o dengesi, bazen atılıyor dışarı ama önemli değil. Ben bu işin içerisinde her zaman varım. Ama var olmaktan çok sizlerle düşüncemi paylaşmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Bu ülke içinde olduğum zaman da dışında olduğum zaman bir ülkenin bireyi olarak e, isyan etmeden, yani yanlışlık, haksızlığa isyan etmeden bunu özellikle siyasi anlamda konuşmak istiyorum. Ülkeye katkı yapmayı düşünen bir insanım. Yani benim ailem okuma yazma bilmiyordu. Ben o günkü şartlarda en iyi şekilde okumaya çalıştım. Bugün çocuklarımıza daha imkan vermesine rağmen daha isyankar yapıyoruz. Buraların irdelenmesi gerekiyor. Bu ülkede Dünya Kupası sonrası bunu bir kötüleme, dışlama olarak söylemiyorum. Uzaklaştığım için paylaşmak istiyorum. Değerlerle, değerli olan insanlar, önemli olan insanlar, o değerlerin önemini vererek ondan faydalanmak durumundayız. Bugün yaptığımız toplantıları çok az yapıyoruz. Onlara geleceğiz tekrar ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün sağlığı itibariyle Sayın Terimli burada. Keşke her gün birlikte konuşabilsek birbirimizle. Bu düşüncelere ihtiyaç var. İnsanların yetişmesi kolay değil. Tekrar başlamak için bir yirmi sene bekleyeceksin bir kişi daha üretmek için. Ürettiğinizi suçlar pozisyona getirdiğiniz zaman o zaman emek vermeniz lazım. Yani bu kadar değeri nasıl yok edersiniz? Tam randıman al-, alınacak ya. Yani Sayın Terim çalışmıyorsa konuşamıyor mu?
Görünemiyor mu? Davranışıyla, konuşmasıyla, her şeyiyle bize faydalı olacak. Veya yabancı biri. Bakın bugün Hiddink geldi, yabancı istemeyebiliriz. Ama bugün nasıl faydalanırız diye bakmamız gerekiyor. Ersun Yanal alt şey, eğitim dairesindeyse ondan da faydalanmalıyız. Ama Terim'den de, Denizli'den de, benden de çalışıyorsak iş olarak, değilse öteki türlü. Tekrar şuna gelmek istiyorum. Dün de ilgili hatırlatmalar yapacağız tabii. Yani nedir o? Tesis yoktu. Eğitim yoktu. Vardı ama eksikti, çok eksikti. Ben kaleci eldiveni giymedim hiç. Yoktu da giyemedim. Zonguldak Maden İşçisi'nin eldivenine topma sahada idman yapıyordum. Çünkü son yıllardaki eldivenler topma sahada zımpara gibi yırtıyor, gidiyor, pahalı alamıyorum. Kulüp de almıyor, ben alıyorum. Dolayısıyla malzemesi olmayan bir kaleci olarak milli takım kaleciliği yaptım. Sayın Denizli zamanında son dönemde milli takım kaptanı olarak görev yaptığımda bir an evvel futbolu bırak diye beni dışlıyordu şehrimde insanlar. Hayır, neden? Duygusal bir tepkiden dolayı. Bıraktığım ilk günde iki tane genç oyuncu önü kapandı. Çünkü baskı onlara geldi. Bu sefer niye bıraktın diye dendi. Biz doğru kriterle eleştiri yapmıyoruz. Burada medyaya çok büyük iş düşüyor. Denetimi, yönlendirmesi, işin ciddiyeti ve magazin anlamında. Ama geçmişe dönmek istiyorum. Bu e, geçmişe baktığınız zaman eğitim, tesis yok, iletişim yok, teknoloji yok. Bugün ne ölçü alırsa hiçbiri yok. Kurumsallık yok. Endüstriyel hal almamış ekonomik zorluklar var. Az evvel anlattım, bireysel olarak da kulüp olarak da amatör yöneticilerin yaptığı desteklerle kulüpler büyüyordu. Bugün hatta zaman zaman geçen yıllara kendi döneme bakıyorum, mafyanın, kara paranın girdiği dönemde yaşadık. Bugün ise iş adamları, kulüp başkanları ve bunlar marka değeri olan insanlar. Yönetim anlamında katkıları var. Bunların artı eksisi de konuşacaktır ama bugünkü değişen şartlara baktığınız zaman bunu göreceksiniz. Amatörlük ruhu vardı, profesyonellik anlamı yerleşmemişti. Eğitim eksikti, yok denecek kadar azdı. Antrenman ve antrenör sayısı çok azdı. Futbola ilgi, sevgi bugünkü gibi değildi. Bakışı da farklıydı. Maç sayısı, temposu azdı, kısıtlı imkanlar vardı. Kendimize güvenimiz yoktu. Şimdi o güvenimiz var ama şüphemiz birbirimize karşı güvensizlik birbirimize. Kendimize olan güvenimiz arttı ama birbirimize olan güven, güvenimiz sarsıldı. Bireysel oyun vardı. Bir iki oyuncu koşmasa da olurdu. Bugün bir kişinin oynaması, koşmamasına tahammül yoktur. Futbolcu, yönetici, seyirci, antrenör, medya profilleri tamamen değişti bugün baktığımız zaman. FIFA sıralamasında milli takıma geldiğim zaman otuzuncu sıradaydı. Sonra yediye düştü. Benim görevime son verdikten sonra tekrar değişiklikler oldu. Bugün zannediyorum otuz civarındayız. Yani eğer soru, sıralama sonuçsal bakılırsa buradan bakarsınız dünya arenasına. Kulüpler içinden işte. Ama eğer iş yapıyorsa yatırımla ilgili, gelişmeyle ilgili farklı bakarız. Başarı kriterlerimizi değiştirmemiz lazım. Antrenör içinde, kulüp içinde, futbol içinde. Biz başarılımız değiliz. Neye göre başarılı, neye göre başarısız? Ben işimi çok iyi yapan bir antrenörüm. Takım E, takımın itibariyle oyuncu kalitesi, ekonomisi, ligdeki konumu onu şampiyon yapmışsa ben başarısız mı oluyorum? Çok iyi bir oyuncu olabilirim ben. Tekniği, yeteneği, gücü, her şeyi. Ama takımın gücü olmadığı için ben başarısız bir oyuncu muyum? Neye göre başarı, neye göre? Başarı kriterlerimizi değiştirelim. Magazinsel hale dönüştürmeyelim diye düşünüyorum. E, tesislerle ilgili söyledim. Eğiticilerin eğitilmesiyle ilgili çok mesafe aldığını biliyoruz. Yani o, o konuda hakikaten aldı ama bugün İspanya, Batı Avrupa ülkeleri dahil onlardan da fazla antrenör sayısı var. Kesinlikle eğitim alanında eğiticilerin sayısı, kalitesi artmalı. Bu çok önemli. Yeterli değildir. Çünkü bütün işleri onlar yapıyor. Onların da hatası var, Sayın Dernek Başkanı da burada. Sivil toplum örgütü haline dönüşemedik. Bugün taban birlikleri olarak ne antrenör ne futbolcu derneği ki işin lokomotif olan insanlar şu anda dışında işi oynaması gereken rolü oynayamıyorlar. Yani güç olarak biz çıkmıyoruz dese sahaya iş biter. Ama diyemezler. Çünkü yönetiliyorlar, yönetemiyorlar, etkileyemiyorlar. Antrenör için de geçerli. Yani sivil toplum örgütü olarak şu anda devletin çok büyük katkısı olmasına rağmen eskiden devlet yine vardı, katkısı yoktu. Devletten biz pamuklu çorap alabilmek için aynı idmanda yalvarıyorduk, vermiyordu, sayısal sayılıyordu. Sponsorlar <clears throat> her şeyi veriyorlar ama biz kullanamıyoruz. Bunları değerlendirirken sıkıntılarımızı herkes biliyor geçmişle ilgili. Ama bugünle ilgili olan sıkıntılarla özellikle bir şeyi vurgulamak istiyorum. Eskiden fakirler oynuyordu, zenginler seyrediyordu. Yani fakir derken açlar oynuyordu, toklar seyrediyordu. Şimdi ise toklar oynuyor, fakirler, e, toklar ve zenginler diyelim oynuyorlar, fakirler seyrediyor. Futbolun seyir zevki değişti. Bugün bir oyuncunun mutlaka daha çok kazanma hak ediyorlar. Bu kadar paraların girdiği bir dönemde. Ancak bugün bir oyuncunun hayatı kurtulabiliyor bir transferle. on on beş yıldaki eğitimi tamamlamadan aldığı paradan sonra oynayacağı futboldaki ihtiras, heyecan, coşku nasıl? Biz futbol keyfi verelim diyoruz. Ne kadar verebiliyoruz? Yeterli mi? Onun için geçmiş dönemde bütün o sıkıntılara rağmen kendi hayatımda kesitler verirken o sıkıntılardan, o dalgaların e, karaya vururkenki hırçınlığına kara ve da, denizin uyumundaki güzelliği bugün göremiyoruz. Yani sıkıntılar olacaktı. Bugün tabii sıkıntılar var. Ama bugün Türkiye'nin asıl yapması gereken bu sıkıntılarla güzellikleri birleştirip sistemli planlı çalışmada sıkıntımız var. Onları aş- aşmamız gerekiyor. Eskiden milli sayısı çok azdı. Ben üç dört defa milli oldum. elliyi bulduğunuz mucizeydi. elliyi bulana hemen ödüller veriyorduk. Şimdi yüzü geçiyorsunuz. Genç takımlarda oyuncularımızı oynatmak hedef oldu. Hayır, araç olmalı. Yani genç millide yüz tane oluyor, A milli takımda yok. Hedef nasıl olabilir? Ailelerin baskısı arttı. Ekonomik olarak bakıyor çocuğuna. Yeteneği olsun ama yeteneği de varsa. Halbuki futbol sadece yetenek değildir. Karakter de önemlidir. Onun gelişiminde aile, öğretmen çevrenin çok büyük etkisi vardır.
Sistemler, taktikler değişti. Kaynaklar arttı tabii, onlara gireceğiz. Onlara fazla girmeyeyim ama şunu da söyleyeyim bir başlık olarak. İsveç, Bulgaristan, Polonya, Yunanistan gibi ülkelerde çıkışlar yaptı, sağ sonuçlar aldı. Biz de aldık. Ben daha önce söylediklerimden bazı konulara girmiyorum. Çoğunu siz de biliyorsunuz ama şunu söyleyeyim. Dünya Kupası'nda üçüncü olduğumuzda şu ifadeyi kullanmıştım. Çok şey konuştum da o gün de doğum tarihimi gerçi bilenler var, bilmeyenler vardı. Ben de ciddiye almayanlar da vardı. Ama şunu söyleyeyim. Dünya Kupası'nda üçüncü olduğumuzu söyledik. Dünya futbol ülkesi olarak, ülkesi olarak üçüncü olmadığımızı söyledik. O gün bir takım raporlar hazırladım. Maçlar bitti. Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. O konuda da eleştiri aldım. Kadro yenilemeye ki sanki bir günde yenileme olacak gibi düşünüldü. O eleştiriler de geldi. Toplantılar yapıyorduk. Antrenör toplantısı yapıyordum mesela de yine yaptım. O toplantısı Antalya'da yaparken işte fut, futbol ekolü, modeli, stili neler yapabiliriz birlikte konuşuyor, konuşurken arkadan da benim görevime son veriyorlar. Ben görevime son verildiğini biliyorum. Kimle anlaştığını da biliyorum. Burada da toplantı ona da katılıyorum. Ondan sonra beni çağırıyor. Hocam ayrılmanı istiyoruz. Şimdi böyle bir anlayıştan bugünkü geldiğimiz nokta mükemmel. Ve antrenörler mucize yapıyor Türkiye'de. Bunu herkes biliyor. Bugün kulüp yönetimleri de aynı şeyi. Tepede yapılan haksızlıklar tabanda binlercesi yapılır. Yani ülkenin görüntüsünde, sahnesinde, piramidin tepesinde eğer haksızlık ve yanlışlık varsa, biz de taban birlikleri olarak herkes buna göz yumuyorsa bilin ki altta zaten kat kat yapılıyordur. Onun için bunların irdelenmesi, buralardan bir yere gelmemiz gerekiyor. Ama ben Türkiye'nin çok değiştiğini, çok geliştiğini, çok daha iyi olabileceğini, başarısız olduğunu düşünmüyorum.